Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de hayvancılığa bakacağız. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız Türkiye'de tarım konusunu bitirmiştik. Artık hayvancılığa geçebiliriz. Yine ösym tarafından çok önemsenen, her yıl soru olarak karşımıza gelen bir kısım. Tabii ki de konuya geçmeden önce artık sen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Gel şimdi Türkiye'de hayvancılık diyelim. Arkadaşlar, Türkiye'de hayvancılığı önce geliştirme yollarına bizim bakmamız lazım. Ya da ülkemizde hayvancılık neden gelişmiyor? Bunların sebeplerini bilmemiz lazım. Bir, hayvan hastalıklarıyla mücadele edilmesi gerekir. Yine erken kesimin önüne geçilmesi gerekir. Yani yaşı gelmeden hayvanı kesmememiz gerekiyor. Yerli ırkları iyileştirmemiz lazım. Yani soy ıslahı yapmamız lazım. Aynı tür hayvanları çiftleştirmemiz lazım. Farklı tür hayvanları çiftleştirip yeni bir tane türün yapılmaması gerekiyor. Örneğin şöyle düşün. Saf Alman kurdu mu alırsın yoksa kırma Alman kurdu mu alırsın? Tabii ki de saf Alman kurdu alırsın, değil mi? O yüzden de soy ıslahı önemlidir derim. Yine çayır ve meraları ıslah etmek ve korumak, bu da oldukça önemlidir derim. Yine burası çok önemli, dikkat et. Ahır ya da besi hayvancılığını geliştirmem lazım. Mera hayvancılığını biraz kenara bırakmam lazım. Yem üretimine önem verip destek ve kredi olanakları sağlamam lazım çiftçiye. Tabii bir de pazarlama imkanlarının gelişmesi lazım. Bunun yanında hayvancılıkla alakalı olarak bilmen gereken yerlerden biri de şu bence. Özellikle altı tane kalkınma projem vardı ya, hangisi hayvancılıkla alakalıydı? Doğu Anadolu Projesi, yani D A P projesi. Yine tekrarlıyorum, D A P projesinin hayvancılıkla ilgili olduğunu unutmuyoruz. Şimdi nereye geçiyoruz? Artık hayvancılık türlerine geçiyoruz. İki tane hayvancılık türüm var benim bilmem gereken. Bir tanesi mera hayvancılığı, bir tanesi besi ahır hayvancılığı. İkisini karşılaştırarak gidiyoruz. Öncelikle mera hayvancılığında şuna dikkat edelim. Bitki örtüsüne bağlı olarak yapılır derim. Besi ahır hayvancılığı ise tam tersi, modern tesislerde yemle beslenir derim.
Ve mera hayvancılığı bitki örtüsüne bağlı olduğu için, yani iklime bağlı olduğu için verim düşüktür derim. Ve yıldan yıla verimde dalgalanmalar yaşanabilir. Ama besi ahır hayvancılığı kapalı ortamlarda olduğu için iklime bağlılık azdır derim. İşte mera hayvancılığı iklime ve bitki örtüsüne bağlı olarak geliştiği için üretimde dalgalanmalar yaşanır. Ama besi ahırda üretimde dalgalanma yaşanmaz. O yüzden de sen bir yerde hayvancılığı geliştirmek istiyorsan besi ahır hayvancılığı yapman lazım. Çünkü üretimde dalgalanmalar azdır derim. Yine mera hayvancılığı dediğimizde özellikle otlak ve meraların fazla olduğu yerlerde geliştiğini görürüz. Tabii ki de ülkemizde özellikle çayır alanlarının geniş yer tuttuğu, yaz yağışlarıyla beraber tüm yıl yeşil kalan otların olduğu Doğu Anadolu bölgesi, Erzurum, Kars, Ardahan derim. Yine besi ahır hayvancılığında ise artık büyük şehir çevrelerinde, yoğun nüfuslanan bölgelerde, yine şeker fabrikalarıyla paralel olan kısımlarda gelişir. Ege ve Marmara özellikle yoğun nüfuslanan bölgelerdir. Tüketici nüfus fazladır. O yüzden besi ahır gelişmiştir derim. İç Anadolu bölgesinde ise özellikle şeker pancarı ve şeker pancarının küspesi hayvan yemi olarak kullanıldığı için buralarda gelişmiştir derim. Zaten fotoğraflarda görebiliyorsun abi. Mera hayvancılığında kısaca özetle şu: hayvanı meraya salarsın, ot varsa yer, yoksa yemez. O yüzden dalgalanmalar yaşanabilir. Ama besi ahırda abi kapalı ortamlardadır. Genel itibariyle önüne yemini verirsin, yer diyebilirsin. Dikkat et, tekrar söylüyorum. Eğer ki hayvancılığı geliştirmek istiyorsan mutlaka besi ahır hayvancılığını yaygınlaştırman lazım. Peki şöyle bir durum söz konusu. Sence mera hayvancılığında mı maliyet daha fazladır, besi ahır hayvancılığında mı? Tabii ki de besi ahır hayvancılığında. Mera hayvancılığında senin maliyetin yok ki abi. Gidiyorsun hayvanı meraya salıyorsun, otluyor. Ama besi ahırda öyle mi? Kapalı bir ortam inşa etmen lazım. Ona bir barınak yapman lazım. Onun yemini önüne getirmen lazım. O yüzden de besi ahırın maliyetinin daha fazla olduğunu mutlaka bilmen lazım, unutma. Şimdi biz mera hayvancılığıyla besi ahır hayvancılığını bitirdik. Artık büyükbaş Ve küçükbaş hayvancılığa girmemiz lazım. Önce şunu söyleyeyim. Bizim ülkemizde sence büyükbaş hayvan sayısı mı daha fazladır yoksa küçükbaş hayvan sayısı mı? Evet, tabii ki de küçükbaş hayvan sayım daha fazladır. Büyükbaş hayvanlarıma baktığımızda genellikle hayvan sayımının yüzde otuzunu oluştururken küçük başta ise yüzde yetmişini oluşturur derim. Neden peki bizde küçük baş bu kadar fazla? Unutma, çünkü iklim ve bitki örtüsü sebeptir diyeceksin. Küçükbaş hayvancılık hangi bitki örtüsüyle ya da iklimle bağdaştırabiliriz? Karasal iklim ve unutma bozkır bitki örtüsü. İşte bizim ülkemizin de hakim iklimi, hakim bitki örtüsü ne? Bozkır ve karasal iklim. O yüzden de bizim ülkemizde küçükbaşın daha fazla olduğunu ve bunun sebebinin de iklim ve bitki örtüsü olduğunu biliyoruz. Şimdi büyükbaşa gelebiliriz. Büyükbaşta arkadaşlar otlak ve meraların fazla olduğu yerler aklımıza gelecek. Özellikle büyükbaş hayvan sayısının en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi iken en az olduğu bölge ise Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Ve büyükbaşta en fazla yetiştirilen hayvanım sığırdır derim. Bu sığırı da şöyle düşün. İnek, dana, manda, öküz, kömüş, bunların hepsi abi sığır kategorisine girer, unutma. Ve sığır yetiştiriciliğinde birinci sırada olan ilimiz Doğu Anadolu bölgesinde değil Konya'dadır derim. Bunun sebebi de işte şeker pancarıdır ve şeker pancarının küspesinin hayvan yemi olarak kullanılmasıdır derim. Yine suyu seven ve sınırlı sayıda olan manda vardır. Ve manda dediğimizde Karadeniz bölgesi aklımıza gelecek. Özellikle de Samsun, dikkat ediyoruz. Küçükbaş hayvancılığa geçtiğimizde demiştik ya, karasal iklimle, step iklimiyle paralellik gösterir derim. Ve bozkır bitki örtüsü ön plana çıkar burada. O yüzden de İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu bölgeleri aklımıza gelecek küçükbaşta. Ve en fazla yetiştirilen küçükbaş hayvanım koyundur derim. Ve güncel TÜİK verilerine göre en fazla koyun sayımın Van'da olduğunu bilelim. Yine koyun sayımızın en az olduğu bölgemiz de Karadeniz bölgesidir. Lütfen bunu da unutmayalım. Şimdi gel bunların biraz ayrıntılarına gelelim. Özellikle de küçükbaş. Şimdi küçükbaşa baktığımızda önce koyun türleri ve dağılışına bakmamız lazım. Eğer ösym sana burayı sorarsa bence çok zor bir soru olur.
Ve kimsenin de tahmin edemeyeceği sorular arasında yer alır. Benim dört tür koyunum vardır. Karaman koyunu, kıvırcık koyunu, merinos koyunu, dağlıç ve sakız koyunları. Bunların nerelerde yayılış alanı olduğunu bilmen lazım. Karaman koyunu zaten Karaman abi, İç Anadolu bölgesi diyebiliriz. Kıvırcık koyunu derse Trakya diyeceksin. Merinos dediğimizde Bursa, Eskişehir diyeceksin. Dağlıç ve sakız koyunları ise özellikle Ege bölgesinde yayılış alanı gösterir. Bir de burada keçilerden bahsetmemiz lazım. İki tür keçimiz var. Biri kıl keçisi, biri tiftik keçisi. Kıl keçisi özellikle doğal koşullara dayanıklı olduğu için dağlık alanlarda yaşar derim. Ve Akdeniz iklimi maki bitki örtüsünde yayılış gösterir. Özellikle kıl keçisi dediğimizde aklımıza kesinlikle Akdeniz bölgesi, il bazında da Mersin gelmelidir. Ve ormanlara çok fazla zarar verir. Kıl keçisi mesela dallarla beslenir. Ağaçların üstüne çıkar. Bu da ormanlara zarar verdiği için devlet tarafından koruma altına alınmıştır. Daha doğrusu devlet kontrolündedir diyebiliriz. Çünkü ormanlara çok büyük bir şekilde zarar veriyor. Ve bunların yapıldığı yerler mutlaka ormandan uzak tutulması gerekir derim. Bir de bunun yanında tiftik keçisi var. Ankara keçisi dediğimiz özellikle İç Anadolu bölgesinde Ankara ve çevresinde yaygın olduğu, yine Güneydoğu'da özellikle Siirt'te yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar tabii ki de bozkır bitki örtüsü ve karasal iklim bölgelerinde yayılış gösterir. Ve özellikle tüylerinden elde edilen yüne maher denir ve yün konusunda da bu tiftik keçisileri ünlüdür derim, unutmayalım. Böylelikle biz küçükbaş hayvancılıkları da bitirmiş olduk. Artık kümes hayvancılığına geçebiliriz. Arkadaşlar, kümes hayvancılığı yemle beslenir ve iklime bağlılık azdır derim. Burada şunu unutma. Hem besi ahır hayvancılığı hem de kümes hayvancılığı kapalı ortamlarda olduğu için iklime bağlılık azdır. Yani iklimden ve bitki örtüsünden etkilenmez. Bunu lütfen unutma. Kümes hayvancılığı dediğimizde yoğun tüketici nüfusun ve pazar olanaklarının çok yoğun olduğu yerlerde karşımıza çıkar. E, tüketici nüfus dediğimizde aklımıza Marmara bölgesi gelmesi lazım. Yani kümes hayvancılığı büyük şehir çevrelerinde gelişmiştir derim. Bursa gibi, Manisa gibi, Bolu gibi ya da Balıkesir gibi.
Örneğin Şenpiliç, Erpiliç gibi markaları duymuşsundur değil mi? Tavukçulukta. Bunlar Bolu'nun markalarıdır. Ya da Banvit'i de duymuşsundur. Bu da Balıkesir'in markasıdır. Yine Gedik Piliç vardı. Bu da Ege bölgesine aittir diyebilirim. İşte hep böyle yoğun nüfuslu, tüketici nüfusun fazla olduğu büyük şehir çevrelerinde gelişmiştir derim. O yüzden kümes hayvancılığında Marmara ve Ege bölgesini unutmayacağız. Ve en fazla kümes hayvancılığında tür olarak tavuk üretimi yapıldığını da biliyoruz. Gelelim ipek böcekçiliğine. Arkadaşlar ipek böcekçiliğinde özellikle dut ağacının yapraklarıyla beslendiğini bilmemiz lazım. Özellikle ipek ve dokuma sanayisinde kullanılır diyeceğim. İl bazında bu değişti. Lütfen dikkat edelim. Özellikle doğal ipekten bahsediyorum. Diyarbakır'ın Kulp ilçesi birinci sırada. Antalya ve Bursa gelmektedir sırasıyla. Bunlar doğal ipektir. Tabi bunun yanında bir de yapay ipekler vardır. Suni ipek dediğimiz kısım. Bununla beraber hepsini, yani hem doğal ipek hem de suni ipeğin karışımında Marmara bölgesi unutma birinci sıradadır. Ve suni ipek üretiminden dolayı doğal ipeğin önemi azalmıştır diyebiliriz. Neden doğal ipeğin önemi azalıyor? Çünkü çok pahalı. Suni ipek üretimi daha ucuz olduğu için millet ona doğru yönelmektedir. Bunu da lütfen unutma, dikkat et. Şimdi nereye geçiyoruz? Artık arıcılığa geçiyoruz. Arkadaşlar, arıcılık yine bitki örtüsünün zengin ve çeşitli olduğu dağlık alanlarda üretimi yapılmaktadır derim. Bitki örtüsünün bakımından zengin olması gerektiği için İç Anadolu ve Güneydoğu'da bitki örtüsü bakımından cılız ve fakir olduğu için buralarda bal üretiminin az olduğunu bilmem lazım. Yine bizim ülkemizde gezgin arıcılık diye bir yöntem vardır. Ve bölgelerimizin çiçek açma dönemleri farklı olduğu için genel itibariyle kovanların sürekli yeri değiştirilir. İşte biz buna gezgin arıcılık yöntemi deriz. İl bazında en fazla Adana'da bal üretimi olmaktadır. Ama kovan sayısının da en fazla olduğu yer Muğla'dır. Ve bölge olarak bal üretimini sorarsa, ki sordu, Ege bölgesidir derim. Tekrar ediyorum. İl bazında bal üretimi Adana yeni TÜİK verilerine göre. Bölge olarak Ege bölgesi, kovan sayısı ise en fazla Muğla'dadır diyorum. Haritaya bakıyorsun. Koyu yerler bal üretiminin yoğun olduğu yerler. Gördüğün gibi Karadeniz'de Ordu ve çevresi, Marmara bölgesinde Çanakkale ve çevresi, yine Ege bölgesinde Muğla çevresi, yine Akdeniz bölgesinde Adana çevresi ve Doğu Anadolu bölgesinde Hakkari çevresinde bal üretiminin çok yoğun olduğunu bilelim. Ayrıca biz bal üretiminde Çin'den sonra dünyada ikinci sıradayız deriz. Yani bal üretimi bizim için önemli, dikkat et. Artık arıcılığı da bitirdiğimize göre nereye geçelim? Balıkçılığa geçelim. Şimdi bizim ülkemiz balıkçılıkta iyi bir noktada mı? Değil. Önce bunu bilelim. Ve bizim için balıkçılığı geliştirme yolları var. Ya da bizim ülkemizde balıkçılığın gelişmemesinin nedenleri var. Bunlardan bir tanesi su kirliliği derim. Yine soğuk hava depolarının çok yaygın olmaması. Yine zararlı avlanma teknikleri derim. Yine tarım ürünlerinin bol olması, yine açık deniz balıkçılığının yapılmaması, halkın balık yeme alışkanlığının olmaması ve teknolojinin yetersiz olması. Mesela ben abi hayatımda hiç balık yemedim. Çünkü balığın kokusu abi benim midemi bulandırıyor. O yüzden çok fazla tercih etmiyorum. Hatta hiç tercih etmiyorum. Hayatımda dediğim gibi hiç balık yemedim ben. Çünkü ben balığı hayatım boyunca sevmedim. Kokusu beni çok fazla rahatsız etmektedir. Şimdi burada bunlar arasında, bu sebepler arasında sence ülkemizde balıkçılığın gelişmemesinin en önemli sebebi ne olabilir? Yani su kirliliği mi dersin, zararlı avlanma mı dersin, tarım ürünlerinin bol olması mı dersin, teknolojinin yetersiz olması mı lazım? Burada sadece ve sadece şunu bileceksin. Ülkemizde balıkçılığın gelişmemesinin en önemli sebebinin açık deniz balıkçılığının yapılmaması gerektiği diyeceksin. Ve açık deniz balıkçılığı yerine bizim ülkemizde kıyı balıkçılığı yapılıyor. Ve açık deniz balıkçılığı neden ülkemizde yok? Çünkü okyanusa kıyımız yoktur. Bunu da bilelim, dikkat edelim. Şimdi bizim bir de tabii neyimiz var? Balıkçılık türlerimiz var. Bunu da iyi bilmemiz lazım. Biz balıkçılık türlerini üç kısımda inceleriz. Kıyı deniz balıkçılığı, kültür balıkçılığı ve tatlı su balıkçılığı diye. Önce kıyı ve ya da diğer ismiyle deniz balıkçılığına bakalım. Bir kere çıkartılan su ürünlerinin yüzde doksanının denizlerden elde edildiğini ve kıyı balıkçılığı şeklinde elde edildiğini biliyoruz.
Ayrıca kıyı ya da deniz balıkçılığı dediğimizde aklımızda ilk Doğu Karadeniz gelmesi lazım. Peki neden Doğu Karadeniz gelmesi lazım? Unutma, çünkü sanayi gelişmemiştir ve tarım alanları dardır. Bu da insanlara ekonomik faaliyet olarak balıkçılığa yönlendirmiştir. Bunu biliyoruz. Ve deniz ürünlerimizin de yüzde yetmiş beşini Karadeniz'den elde ettiğimizi biliyoruz. Yani kıyı ya da deniz balıkçılığı bizim ülkemizde en fazla gelişen balıkçılık türüdür ve Doğu Karadeniz ya da Karadeniz aklımıza gelmesi lazım. Kültür balıkçılığına baktığımızda hem tatlı hem de tuzlu sularda insan kontrolünde yapılan balıkçılıktır derim. Ve Ege bölgesi bu konuda birinci sıradadır. Neden birinci sırada? Çünkü koy ve körfez çok fazladır derim. Ve il bazında kültür balıkçılığı dediğinde aklımıza Muğla gelmesi lazım. Ve bir tane köyaltı yerleşmesi vardı, hatırlar mısın? Küçük balıkçı kulübeleri dediğimiz bir köyaltı yerleşmesi. Dalyan. İşte dalyanlar nerede gelişmişti? Muğla'da gelişmişti. Bunun sebebi de kültür balıkçılığı olması. Ve ülkemizde kültür balıkçılığı artık gitgide gelişim göstermektedir diyebiliriz. Ama en fazla gelişeni kıyı balıkçılığı, unutma. Bir de bunun yanında tatlı su balıkçılığım var. Akarsu, göl ve baraj gibi tatlı sularda yapılan balıkçılık türüdür. Ülkemizde fazla gelişmemiştir. Hatta en az gelişen balıkçılık türüdür. Burada da Van Gölü'nü unutmayalım. Van Gölü'ne özgü inci kefalin vardır. Ve bu önemlidir. Endemik bir balık türüdür. Burada şuna lütfen dikkat et. En fazla balık üretimi yaptığım gölüm Van Gölü'dür. İkincisi Beyşehir ve Eğirdir gölleridir. O yüzden bu üç gölümüze dikkat edelim. Ama en fazla Van Gölü'nde üretiyoruz. Dikkat. Yine ülkemizde balık çeşitliliğinin en fazla olduğu denizimiz Akdenizken balık sayısının ise en fazla olduğu bölgemiz Karadeniz'dir. Bir de balık göç yollarımız var bizim. Özellikle balık göç yolları dediğimizde Çanakkale, Eceabat, Gelibolu ve Lapseki'nin olduğunu biliyoruz. Bunun yanında bir de balık konserveciliği var. İşte ton balığı dediğimiz konservecilik. Sence balık konserveciliğinde en önemli ilimiz hangisi olabilir? Dikkat et, Çanakkale'dir. Dardanel ton diye bir marka duymuşsundur değil mi? İşte bu Çanakkale'ye aittir. Çünkü balık göç yolları Çanakkale'den geçmektedir. Eceabat'tan, Gelibolu'dan ve Lapseki'den, yani Çanakkale ilçelerinden. Bu yüzden de balık konserveciliği dediğimizde aklımıza mutlaka Çanakkale Dardanelton gelmesi gerekir. Ve biz böylelikle tüm hayvancılık türlerimizde bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda yeraltı kaynaklarına, madenlerimize değineceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.